Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Ben Ali Bey'in kahvaltısını ay döktüm. <laughs> Döktüm valla. Ali Beyciğimin kahvaltısını hazırlıyorum arkadaşlar. İşe göndereceğim Allah izin verirse. İşe uğurlayacağım. Storlarımızı bile açmadık. Alişim günaydın.
Günaydın, günaydın canım.
Bu tarafa doğru alalım seni mutfaktan malzeme taşımak için kocacığım.
Ben o tarafa doğru geleyim en iyisi.
<laughs> Kızım sen de buradan çekil bakalım. Sen de buradan çekil bakalım. Burada yemek yerken buraya çıkmanız yasak. Hadi bakalım. Ben şimdi patatesimi koydum masamıza. Diğer malzemelerimi de getireceğim. Zaten diğer malzeme dediğim arkadaşlar peynir, zeytin. <laughs> Çayımı da demledim. Ekmeğimi getireyim. Bulurum. Ha, reçel de çıkardım. Göstereyim size. Onları da göstereyim. Alişim lokuma bakar mısın bak. Bekliyor burada sinsi sinsi. Heh.
Kimmiş o bekleyen?
Lokumsu. Üzümcan da burada. Ben şimdi şeyleri göstereyim size.
Devam edin.
Zeytin peyniri de çıkardım. Ondan sonra reçel de çıkardım arkadaşlar. Domates de doğrarım şimdi. Bardaklar falan da gidecek. Çatal da gidecek. Ne oldu? <laughs> Ali Bey mücadele etmeye başladı. <laughs> Ben hemen taşıyayım şunları. Haydi bakalım. Soframız, masamız hazır. Buyurun efendim. Ali Beyciğim başladı bile. Çaylarımız da geldi. Çayları Ali Bey doldurdu. Şimdi ben de oturayım, eşlik edeyim kocacığıma. Beraberce kahvaltımızı yapalım ama öncesinde şu camı açayım. Şöyle açalım da ev bir aydınlansın. Allah, avizenin ışığı yanıyor. Tavan lambasını yaktık ev karanlık diye. Dışarıda hava nasıl bir bakalım. Kapalı sayılır. Dünkü gibi güzel değil. Değil mi? Dün güzeldi, güneşliydi. Şimdi ben de oturayım kahvaltımı yapayım kocacığımla. Kızım. Yatıyor musun anne? Hadi kalk babayı işe gönderelim hadi. Hadi gel. Babayı işe gönderelim hadi gel. Gel annem. Oh, kurban oldum. Kurban oldum. Hadi gel. Ali Bey'i işe uğurlayalım biz. Aliş'i işe gönderdim arkadaşlar. Şimdi Caner'in kahvaltısını hazırladım. Onun kahvaltısını da vereceğim. O da odasında ders dinliyor. Ben çok uykusuzum, çok yorgunum. <laughs> Aa, döktüm reçeli. Ama yapacak bir şey yok. Vallahi iş güç bekliyor. Artık işi gücü halletmemiz lazım. Çok şükür yemeğim var. Bir tencere kapuska duruyor arkadaşlar. Bir tencere. Yeriz. Bugün hani bakalım neler yapacağız. Şimdi çocuğumun kahvaltısını götüreyim. Şöyle ona da patates kızarttım. Yumurta haşladım. Ali Bey'e haşlamayı unuttum.
Yumurtası, patatesi, peyniri, zeytin koymamışım. Zeytinle çok arası yok gerçi ama şöyle 2-3 tane koyayım. Heh. Şimdi odasına götüreceğim. Bir bardak da süt ısıtırım. Kahvaltısını yapsın çocuğum. Süpürgemi görüyorsunuz. Evet, orada. <laughs> Şurada. <laughs> Oraya kadar gittim. Süpürdüm işte. Kalan her yeri süpürdüm. Şimdi arka odaları süpüreceğim ama Cansu'cum derste, Caner'cim de programına uyuyor. Yatak odasını süpürebileceğim. Bir de bakın burada ne var? Dün banyonun paspasını yıkamıştım. Buraya da böyle attım kurusun diye. Şimdi banyomu da temizleyeceğim. Onları da bir halledeyim. Sonrasında ne yapacağımı bilmiyorum. Bir kahve içesim var ama <laughs> günlerdir kahve içemedim ben. Hiç demiyorsunuz Yeliz Hanım, kendinize 5 dakika ayırın. Geçin kahvenizi yapın, için, beraber içelim. Ondan sonra azıcık insan kendini de mutlu etmeyi bilmeli demiyorsunuz. Caner'cim ne oldu kuşum? Caner. Ne oldu bebeğim?
Bir şey yok.
Bir şey mi istiyorsun?
Hayır.
Ondan sonra işte arkadaşlar demiyorsunuz öyle. Birileri dese hadi Yeliz Hanım beraber kahve içelim dese hemen yaparım kahvemi, içerim. <laughs> Ay ne güzeldi eskiden ya. Arkadaşa giderdik, böyle komşuya giderdik. Bir kahve içimlik giderdik, gelirdik, hallederdik böyle. Azıcık bir enerjimizi toplardık, sohbet ederdik. Bir tazelenirdik. Ondan sonra da evimize geri dönerdik. Gerçekten çok güzel günlermiş. İnşallah tekrardan o günlere kavuşmayı Rabbim nasip etsin. Ben şimdi şu süpürgemi alayım. Balkonumu falan da temizledim bir güzel. Süpürgemi falan alayım oradan. Yatak odasına doğru gideyim. Caner'cim galiba birazcık mola vermiş. O sırada onun odasını da süpürebilirim. Devam edeyim ben.
Süpürme işlemim bitti arkadaşlar. Mopumu hazırladım. Silva'nın mopu. Hemen şeyi de getirdim. Kovamı da getirdim. Koridorda duruyor. Bezini yıkayacağım, yıkayacağım. Bir güzel şöyle dip köşe sileyim. Radyom da açık. Valla. Şimdi radyo ile beraber müzik dinleyerek bir güzel işimi yaparım. Bakalım. Başlamış güzel bir parça. Hemen silmeye başlayayım ben de. Şu çiçeklerimi buraya getirdim arkadaşlar. Bilmem beğenir misiniz ama dün söylemeyi unutmuşum. Şunu da diktim ben. Evet, dün 4-5 tane diktim demişim. 6 tane kaktüs dikmişim aslında. Buraya getirdim işte bunları da böyle gözümün önünde dursunlar. Seviyorum ya dedim size daha önce de, biliyorsunuz sevdiğimi. Ya bunun çiçeği soldu ama 2 tane daha geliyor. Daha güzel olacaktır. Kabı da küçüktü dediğim gibi. Ay bu da düşüyor böyle. Düşme çocuğum. Heh. Durmuyor, sabit durmuyor. O yüzden <laughs> çubuk taktım ben de öyle. Neyse, daha fazla uzamadan ben işimi gücümü yapayım, bitireyim. Mopumu elime alayım. Ondan sonra tozumu alacağım hızlıca. Sonrasında da mutfağa gireceğim. Şöyle bir güzel silelim. Valla bunlarla elde silmiş gibi oluyor arkadaşlar. Fırfırlı Viledam da var ama bunlar daha güzel siliyor açıkçası. Gerçekten parlatıyor döşemeyi. Evi silme işim de bitti arkadaşlar. Toz bezimi aldım şöyle. Televizyonumuzu da kısalım. Radyo açık. Radyo D. <laughs> Eğlenceli oluyor böyle sohbetli radyo dinlemek. Konuşuyorlar ya böyle karşılıklı paslaşıyorlar falan. Şimdi hemen kısayım. Şimdi hemen tozumu da alayım arkadaşlar. Şöyle televizyon kabinimden başlayacağım. Tozumu da alacağım. Sonrasında da mutfağa girerim. Haydi başlayayım ben. Hop. <laughs> Silelim şöyle. Ya evin tozu al al aynı. Al al aynı arkadaşlar. Ne kadar alırsan al. Sürekli döneceksin. Sürekli bez elinde gezeceksin. Hadi bana kolay gelsin. Akşam ezanı okunuyor. Benim işim daha bitmedi arkadaşlar. Salonumun işi tamamen bitti. Süpürdüm, sildim, tozunu aldım. Şimdi artık dedim ki Yeliz, bu işlerin biteceği yok. Sen en iyisi gir kendine bir kahve yap. Ondan sonra azıcık enerji toplamış ol dedim. Çünkü 2 gündür sabah 7.30'da kalkıyorum ve uyumuyorum, geriye yatmıyorum arkadaşlar. Uykusuzluk da beni çok sarsıyor. O yüzden dedim ki şöyle bir granül kahve yapayım. Ondan sonra sütlü bir kahve yapacağım. Sütümüz de çok az kaldı. Şuradan da kahvemizi alalım.
Başka ne alacağız? Kupamızı alacağız. Şuradan kupamızı da alalım. Şu kuşlu <laughs> fincanımı çok seviyorum bunu. Hemen şimdi ne yapacağım? Cezveye süt koyacağım. Su koyacağım. Sütüm çok az, suyunu fazla koyacağım işte. Birazcık şöyle güzel bir kahve yapayım kendime. Azıcık gözüm açılır hiç değilse. Vallahi arkadaşlar sabah erkenden kalkıyorum. Yine de işi gücü bitiremiyorum. Ay, saçımı yeniden bir bağladım. Karşınıza azıcık güzel geleyim diye. <laughs> Çünkü temizlik yapacağım diye saç baş perişan olmuşum. Vallahi işim biteceği yoktu dedim, bir kahve yap Yeliz. Azıcık gözün açılır en azından dedim. Çünkü yemeği yedikten sonra koltukta azıcık oturayım diyorum. Otururken uzanayım diyorum. Uzanırken benim gözler kapanıyor. Uyuyup kalıyorum koltukta, sonra uyanıyorum, işte başım ağrıyor gibi oluyor falan filan. Dedim azıcık kendine bir kahve yap dedim. Bir de geçenlerde ne oldu? Bir tane abone buradan bir arkadaş. Abone değil pardon, öyle yeni insanlar keşfetmeye çalışıyormuş galiba. <laughs> Ben de yumurtalı ekmek yapmıştım o gün. Yorum yazmış. Ne yaptığını sanıyorsun? Yaptığın bir yumurtalı ekmek 50 kere tekrar ettin, onu da yaktın diye. Allah'ım ya Rabbim dedim, hani benim telefonum böyle renkleri daha canlı gösteriyor ve kekik koymuştum, nane koymuştum. Herhalde dedim onların şeyini böyle yanık sandı falan. Hafiften böyle fazla kızardı ama yanık değil, kızardı ama. Ay böyle ne cevap vereceğimi bilemedim hani şey dedi. Ben de dedim ki hani nasıl olması gerekiyordu dedim galiba. Orada böyle işte konuşmalar falan yaptık. Benim bir arkadaşım var Almanya'da, Elmas. O da dahil oldu hani konuşmaya. Ondan sonra hep yapmacıksınız, şöylesiniz, böylesiniz falan filan deyince 67 yaşındayım ben demiş Elmas'a. Arkadaşlar işte yorum yaptı ya. 67 yaşındayım ben, sizden mi öğreneceğim falan demiş. Ben de şey dedim hani daha güzel, olumlu bir şekilde yaklaşabilirdiniz dedim. Hani kızım bak çok tekrar ediyorsun. Hani birazcık ona dikkat et. Hani izleyici tarafından hoş görünmüyor diyebilirdiniz dedim. Hani bu şekilde yaklaşmak yerine hani üslubunuz hani hoş değil falan dedim. Ondan sonra işte 67 yaşındayım ben falan filan, şöyle mi böyle mi? Ondan sonra ben de dedim ismi neydi işte, Belgin miydi öyle bir şey. Annem yaşındasınız dedim. Hani size karşı kırıcı olmak istemem. Siz bana bu şekilde yaklaşsaydınız ben de size o şekilde yaklaşırdım dedim. Ondan sonra işte hep yapmacıksınız deyince ben de o zaman dedim yani hani her şeyi kabul ederim. Her türlü eleştiriye açığım. Yani hani düzgün yapılmış her eleştiriye, her fikre, her görüşe açığım. Kapalı bir insan değilim. Ama uslubunda ve Hani böyle yapıcı bir eleştiri. Dedim yani asla kabul etmem. Yapmacıklığı her eleştiriyi kabul ederim, saygı duyarım ama yapmacık diyen bir insanın eleştirisini asla kabul etmem dedim. Çünkü ben neysem oyum arkadaşlar. Yani birçoğunuz beni tanıyor, Instagram'dan da takip ediyorlar. Biliyorlar yani nasıl bir kişilikte olduğumu, nasıl bir insan olduğumu. Asla yapmacık bir insan değilim. Asla kabul etmem. Asla yapmacıklık. Yani şu evimin içinde yaşamadığım, konuşmadığım hiçbir şeyi ben burada kamera karşısında ne söylüyorum ne yapıyorum arkadaşlar. Ya kendi halimde bir insanım yani. Hani böyle yapmacık şu bu denmesi beni gerçekten çok üzdü. O yüzden o zaman en son dedim yani hani yaşınıza hürmeten hani ben de şey yapmıyorum hani siz dedim o kadar çok yapmacık insan izlemişsiniz ki herkese aynı şekilde bakmaya başlamışsınız. Allah iyi bakıp iyi görmeyi nasip etsin dedim. Ondan sonra da bir şey yazmadı. Ya gerçekten insan hani üzülüyor, böyle şey gibi oluyor. Yani yapmacık, neyin yapmacıklığını yapacağım ki ben? Neyin yapmacıklığını yapacağım? Ne için yapacağım? Ve zaten yapamam da yani. Yakıştıramam kendime. Allah tam doldu. Yani zaten böyle dışarıdan baktığınız zaman bir insanın yapmacık olup olmadığını anlarsınız yani. Bir de hani şunu anlamıyorum ben. Hani tamam video arıyorsun, bakıyorsun. Hani kim varmış, kim yokmuş falan filan izlemek için birilerini arıyorsun diyelim, vakit geçirmek için. Ha baktın, beğenmedin. Hiçbir şey yazmadan orayı terk edebilirsin. Yani bu insanların içindeki nefret duygusu, bilmiyorum yani neden böyle yapıyorlar, neden böyle oluyor gerçekten anlamıyorum, bilmiyorum. Yani siz anladıysanız, biliyorsanız neden böyle olduğunu yorum yapabilirsiniz, bana yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Yani aslında dediğim gibi şeker bakıyorum, bizim şekerimiz yoktur pek böyle şekerlikte. Dediğim gibi yani 3 günlük dünyada güzel bakıp, güzel görüp, güzel konuşmaktan niye hani kendimizi şey yapalım ki? Daha güzeli var mı yani? En güzeli güzel bakmak, güzel görmek, güzel söylemek. Vallahi ben şimdi şu kahvemi içeceğim. Ondan sonra Ali Beyciğim de aradı. Balık alacakmış. Samsun'a göreve gitmiş. Engiz'den geliyorlar işte, Samsun'la Bafra'nın arasında küçük bir ilçe var. 19 Mayıs ilçesi. Orada da bizim sürekli gittiğimiz, balık yemeye gittiğimiz bir yer vardı. Oraya bakayım mı dedi. Balık var mı dedi. Var mı diye bakayım mı dedi. Bak dedim, ben de şimdi aklıma düşürdün dedim. Marul da alırsın dedim işte. Akşam yemeği olayı da hazır. Balık gelecek. Ay, ağzım köpürdü. Aradım. Ak balık almış. Marul da almış. Dünden benim kapuskam da vardı. Şimdi ben şu kahvemi bir güzel içeyim. Azıcık şöyle ayaklarımı uzatayım. Televizyonumu açayım. Sonrasında lavabolara girişeceğim.
Evet. Banyoyu, tuvaleti temizleyeceğim. Paspasını sereceğim. Ondan sonra da mutfağa yemek için girerim. Çok konuştum. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi bekliyorum ve merak ediyorum arkadaşlar. Beni yapmacık olarak görüyor musunuz diye sorumu sorayım size. Yani böyle eleştirmek isteseniz, yani eleştirseniz neyi eleştirirsiniz? Mesela siz izlerken sizi rahatsız eden herhangi bir şey var mı? Bu konuda gerçekten fikirlerinizi bekliyorum. Şimdi şu kahvemi içeyim. İçeriye geçeyim. Sonrasında da mutfağa tekrardan koşa koşa geleceğim.
Ne istiyorsun?
Buyurun efendim.
Niye açmıyorsun?
Açtık açtık kocacığım, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kocacığım iyiyim.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
<laughs> Tripodum arkadaşlar. Sizle konuştum ya. Neler aldın göster bakalım. Önce ellerini yıka gel. Onları ben hallederim.
Sen bak bunları çek.
Tamam, ben onları çekeyim. <laughs> Ak balığımız geldi kızlar. Ay, elimde balık oldu şimdi. Temizlenmiş. Kocacığım.
Tamam, yıkayacağım da.
Ha. Çok küçükmüş ama daha önce aldığımız büyük değil miydi?
Bu tavada kızarsın diye küçük aldım. Büyüğü de vardı.
Tamam o zaman. Ekmeğimiz de geldi. Marulumuz da geldi. Şöyle ekmeği bandırıp bandırıp yiyeceğimiz bir salata yaparım. Havuç da doğrarım, rendelerim. Ama öncesinde banyoya gidiyorum. Banyoyu temizleyeceğim. Banyomu temizledim arkadaşlar. Banyonun işi bitti. Hadi paspasını beraberce serelim. Ali Beyciğim de burada yönetici.
Evet, bir arasında hiç bilmiyorum.
<laughs> Yönetici işlerini hallediyor. Para göndermiş de bir arkadaş. Şimdi bir arkadaş para göndermiş dediğim binamızdaki komşumuzun biri Urfa'da oturuyor. Daire boş yani. Onun aidatını gönderiyor. Şöyle. Banyomda mis gibi oldu. Pırıl pırıl oldu. Ben şimdi mutfağa gidiyorum. Gideyim balığımı pişireyim. Havlumu da değiştirdim. Şimdi gideyim. Banyodan koşar adımlarla mutfağa geldim. Marulumu şöyle leğene suya bastım arkadaşlar. Ali Beyciğim balıkları temizledi. Tuzladı. Ben de şimdi mısır unumu çıkardım böyle. Tavamı da yağladım. Şunu ocağa koyalım. Şu göze koyalım. Ondan sonra o ısınırken ben de hemen balıkları şimdi şöyle mısır ununa bulayacağım. Alt üst güzelce. Ya da bunu buraya getireyim, balığın suyu akmasın şimdi. Bir güzel una bulayıp kızartayım ben şimdi. Balıklar unlandı, yağ ısındı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle inşallah <laughs> tava alır.
Aynı tabağında unladım arkadaşlar. Şöyle. Şunu da koyalım. Ev kokacak bu akşam ama yapacak da bir şey yok. Balık yemeyi çok seviyoruz çünkü. Tamamdır. Şimdi bir güzel kızarsın balıklarımız. Altını da açayım. Bu unumu da saklama kabına koyacağım. Sonraki balıklarda tekrar kullanacağım inşallah. Şimdi altını azıcık açtım ama birazdan kısacağım. Salatama girişeceğim çünkü. Ben salatamı yaptım. Masayı hazırlamaya geçtim arkadaşlar böyle. Ali Beyciğim de balıklarımızı kızartıyor burada. Sağ olsun. O da balıklarla ilgileniyor. Bir de müzik açtım. Mabel Matiz'den Toy şarkısını. Onu da seviyorum, dinliyorum böyle. Hoşuma gidiyor. Hem müzik dinliyoruz hem mutfakta yemeklerimizi hazırlıyoruz. Bir taraftan da masamı açtım işte burada. Şimdi taşıyacağım buraya salatamı falan, tabağımı, çatalımı, kaşığımı. Artık gelmesi gereken ne varsa hepsini bir getirelim. Karnımızı bir güzel doyuralım bakalım. Masamız hazır arkadaşlar. Balıklarımız böyle kızardı. Ali Beyciğimin ellerine sağlık. Güzelce kızarttı. Cansucuğum da ekmeğimizi kesiyor. Ben de su bardaklarını getiririm. Azıcık pilav vardı dolapta, onu da çıkardık. Kapuska da var. Kim neyi yemek istiyorsa onu soracağım. Ona göre getireceğim bakalım. Yemeğimizi yedik. Mutfağımı topladım. Caner'cim meyve falan soydu. Böyle birazcık dağıttılar ama olsun. Şimdi çayımı alacağım. Vallahi uzun zamandır yapamadığım el işimi yapmaya gidiyorum. <laughs> Hem dizi izleyeceğim. Hem de şöyle ailece televizyon izleyelim, dizimizi izleyelim ailece işte dediğim gibi arkadaşlar. Vallahi bayağıdır el işi yapamamıştım. Bisküvimi de getirdim, böyle evde tatlı yok. Burası benim el işi köşem biliyorsunuz. Şimdi namaz örtümü alacağım elime. Şunu da yapamadım arkadaşlar. Soranlar var. Kumaşını alamadım, çıkamadım. Ölçüsünü de bilemedim. Bir kurs hocası arkadaşıma sorup ona göre almayı düşünüyorum ama. Durun bakalım. Şimdi bir güzel şöyle keyif yapalım. Televizyonumuzu izleyelim. Masumlar Apartmanı. Beğenerek izliyoruz. Favori dizilerimizden biri. Arkadaşlar artık videonun sonuna geldik. Ben dizimi açtım, çayımı içtim. Çayın yanına bisküvimiz vardı biliyorsunuz. Birazcık bisküviden tırtıkladım. Elişim de burada. Üstüne oturmuşum. <laughs> Büyük olunca namaz örtüsü arkadaşlar. Kenarının zürafasını geçiyorum işte. İnşallah yapacağım, bitireceğim Rabbim nasip ederse. Bir tanesinin zürafasını geçtim. İkinciyi geçiyorum işte. Azıcık bugün böyle işlerimi planlı yaptım gibi oldu. El işi yapmaya da fırsatım kaldı, zamanım kaldı gibi oldu. Böyle çayın yanına bir şeyler yapmak için de uğraşmayınca Zaman artırmış oldum gibi oldu işte. Yemek de uğraştırmadı tabii. Yemek de vardı, hani kapuska vardı. Ali işte balık getirdi. Güzel oldu yani. Bugünkü gibi her günümü böyle verimli geçirebilsem çok güzel olacak ama Rabbim sağlık versin de bakalım. Sadece hani ev işiyle olmuyor. Böyle videoyu düzenlemesi var. İşte yazısını yazması var. Başlığını atması var falan filan. Caner'cim, videodayım bebeğim. Ondan sonra işte arkadaşlar o yüzden çok vakit alıyor. Instagram'ı da aktif bir şekilde kullanıyorum. Beni oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Yelizin Günlüğü adı altındayım orada da. Sayfamın ismi Yelizin Günlüğü. Orada da çok güzel bir aileyiz. Ve ben selam göndermeyi unutmadım da hani aklıma gelmeyenler birazcık sitem ettiler bana. Azerbaycan, can dostumuz, can kardeş ülkemiz Azerbaycan. Oraya çok çok selamlar gönderiyorum Azerbaycan'a. Ondan sonra oradan bir tane abonem var benim. İsmini şimdi ismini hatırlayamayacağım. Dilimin ucunda ama Hamide diye isim geliyor. Değil. Fidan, Fidan. Evet, Fidan'dı galiba. <laughs> Evet, Fidan'dı. <laughs> Eminim. Sonra Esma'cığım var Manavgat'ta. Ondan sonra Antalya Manavgat'ta Esma'cığım var. Birçok yerde Almanya'da izleyenlerimiz var. Ondan sonra birçok yerde arkadaşım oldu arkadaşlar. Yani bu sosyal medyayı gerçekten seviyorum ben. Beni mutlu ediyor. Gerçekten mutlu ediyor. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki yolumuz kesişmiş sizinle. İyi ki buralarda buluşmuşuz. İyi ki ben YouTube'a girmeye karar vermişim. Hep baştan böyle girmek için şey yapıyordum, böyle çekiniyordum. Sonradan dedim ki Yeliz, yapanların senden neyin eksik dedim yani. Senin onlardan neyin eksik dedim. Yanlış cümle kurmayayım. Yapanlardan neyin eksik dedim. Yaparsın dedim. Seni severlerse izlerler, sevmezlerse izlemezler. Hiçbir şey kaybetmezsin dedim ve bu yola çıktım. Çok şükür kaybetmekten ziyade çok güzel arkadaşlıklar kazandığımı düşünüyorum. Güzel paylaşımlarda bulunduğumuzu düşünüyorum. Güzel enerji alıyorum yani sizden arkadaşlar. Umarım siz de benden güzel enerji alıyorsunuzdur. Hepinizi öpüyorum. Hepiniz iyi ki hayatıma dahil oldunuz. İyi ki YouTube aileme geldiniz. İyi ki bize destek verdiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Valla selam gönderemediğim arkadaşlarım varsa hani tek tek <laughs> şehir söyleyemediğim, kimse kırılmasın. Hepinize nerede izliyorsanız, hangi şehirde, hangi köyde, hangi ülkede, nerede izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.